Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cem Kaan. Bugün Saatlik Bilgisayarında oynayacağız. Bakalım neler yapacağız. Haydi başlayalım. Katıla bastım. Bekliyoruz rakibimizi. Max Long 17. E4'te geldik. Caro-Kann açılışı oynayalım. Fikrimiz burada merkeze almak. Hemen filmi çıkıyorum burada. Çünkü niye? Bu piyonu süreceğim. Ama film içeride kalmasın istiyorum. Tamam, değiştim filmi ve artık bir sıkıntım yok. Şimdi C5 sürsem sürelim. Bir an önce burayı açalım at C6 ile. Bunu bir tane vuralım çünkü niye artık bu piyon buraya gelemiyor. Sıkıntı yok demek. At C6. Ver piyon diyoruz. Tamam. Şu an gayet elde edebileceğiniz en iyi açılıştan yani çıkma gibi bir şey oldu bu şu an. At E7 gelelim. Fikrim atı G6'ya koymak. Ondan sonra filmi çıkacağım. Tamam, bir tane H6. Flash 4. Şimdi vezir C7 ya da aslında bu hamle bayağı ilginç. Ver B8'i, B2, ver E5'i, tamam. Piyonu aldık. Ver kaleyi diyoruz. Bir piyonumuzu aldık. Düşünüyoruz şu an. Rakip at C3 oynayacak ya da C3. Kaleyi vermeyi tercih etti. Kaleyi alırsam ne olur hesaplayalım birazcık. Vezir A1, Vezir B7, kale D8, file 7, file 7, şah F8, hiçbir şey olmuyor. Orada en son at C3'e de evet tamam, bir sıkıntı yok. Kaleyi alabiliriz. Buna <laughs> aslında ne baktım biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Tabii burada şimdi arkadaşlar fileyi de alırsak vezir C6 var. O yüzden şahla alalım bunu. Vezir B7 oynayacaktır tahminimce kaleyi almak için. Tamam. Şimdi burada şahı F6'dan güvenli bölgeye kaçıyoruz. Şu an bir sıkıntımız yok pozisyonla ilgili. Kalemizi alacaktır. Tamam. Buradan A2'deki piyonu alalım. Şahımız çok güvende. Duruma göre G6 H7 yapabiliriz. Şu an sadece piyonları topluyorum. Vezir C6 alırsa da artık açmazlı olmadığım için filimi basit bir şekilde E7'ye çıkacağım. Çıktım filmi E7'ye. Şimdi rakibin at C3 oynamasını bekliyorum. Ona da vezir A5 şeklinde kaçacağım vezirimi. Vezir A5. Çünkü alsaydım atla şah çekip vezirim gidiyordu. Vezirin önü açılıyordu.
Şimdi vezir C5 gelip basit bir şekilde vezirleri değişmek istiyorum. Çünkü niye? Bir piyon öndeyim. Pozisyonum da gayet iyi. Şahım da güzel. Rakip şaha göre daha merkezde. Kalemi de uygun bir zamanda C hattına gelebilirsem çok güzel olacak benim için. F4. O rakip çok kötü bir hamle yaptı arkadaşlar. Niye? Çünkü burada artık vezir C5 oynamıyorum. Fil C5 oynuyorum. Niye? Çünkü şah çekiyorum ve rakibin atı gitti. Artık kapatamıyor gördüğünüz gibi. F5 oynayabilir. Ona ne yapsak acaba? F5 bayağı ilginç bu arada, oynaması lazım. Ben bunu birazcık nasıl derler küçümsedim. Bayağı ilginç bu arada bu hamle. Şimdi şahla kaçacağım herhalde. Niye bu kadar tuhaf varyantlar oldu arkadaşlar? Neyse, sıkıntı yok. Şah E5 gitsek. Vezir vurup vezir C7 oynuyor. Vezir kaybediyoruz ya da mat oluyoruz. Bir dakika. Hesaplayalım sakin bir kafayla. Şah 7 fil C3. Bayağı ilginç şu an. Gerçekten <laughs> inanılmaz bir pozisyon oluştu şu an. Bunu oynamam gerektiğini hissediyorum. Tamam, böyle oynayalım. Alınca da şu an bunu almak istiyor. O yüzden vezir D4 oynamayı düşünüyorum. Vezir D4. Piyonla piyonu herhalde vurması gerekiyor. Ona da kale F8 geleceğim. Vezir E6 geldiğinde de G6 oynayacağım. Bir sıkıntı yok gibi ama bunlara hiç gerek yoktu aslında. Yani durduk yere hesap yapıyorsunuz boşuna. Hatta belki de ara hamle bile kaçırmış olma ihtimalim yüksek yani. Mesela ne bileyim C3 falan oynayabilir burada ama herhalde vezir E4'ten sonra bir sıkıntı yok. Ama ne gerek vardı yani bu tarz. Evet, varyantlar derken rakip bize yardım ediyor ve hemen vezirleri değişip oyunu kazanıyoruz arkadaşlar.
H4 yapması önemli değil. Şah G4 ver piyonu. Şu an mat istiyor. Buna dikkat etmemiz lazım. G5 ile matı kesiyoruz. Hatta şahla alalım. Şahla basit bir şekilde gelip bu piyonu alalım. Ve oyunu kazanacağız. İlginç bir maçtı. <laughs> Yani bu kadar şans vermeme gerek yoktu aslında 1600'lük bir rakip için. Ama olsun. Çektik fili B6'ya. Ve kale fili alacağım. Sonraki hamlede tam piyonla şahla alalım. Evet. Ve kaleyi de basit bir şekilde arkasına koyuyorum. Değişmezse değişmesin. Vezir çıkacağım ben. Şah çektiğinde de artık şahımı H7'ye saklıyorum. Tamam. Vezir çıkıyoruz. Ve oyun bitecek. Vezir çıkalım. Alırsa fili mat var direkt bir hamlede. Ve bir hamlede matımızı yaptık. Hemen geçelim bir sonraki maça. Bu maç birazcık riskliydi. Gereğinden fazla riskliydi. Daha dikkatli oynamam gerekiyordu açıkçası. Bakalım. Sıradaki maçı bekliyoruz şu an. 2440 geldi. Bayağı ilginç. Fransız açılışı. At D2. At D2 ile oynadım. Yiyelim piyonu. At F3. Şah. Rok atacağım çünkü. Tamam. Bunu hadi A4 mü sürsem? A4 sürelim. Bakalım ne oynayacak rakibimiz. Fil D7. Kısa rok. Alalım bu piyonu. Tamam. Kaleye 1. Ya eşit bir varyant aslında. Şöyle atları koyalım hemen. Burada izole piyonla genelde arkadaşlar böyle blokelemeniz gerekiyor bu izole piyonu. Şimdi C3 yapalım. C3 yapalım bir tane de. Sağlamlaştıralım oyunu. Şimdi burada fili nereye koyacağımız önemli. Vezir B3 çıkalım bir tane. Bakalım rakip ne oynayacak. Hani reaksiyon ne olacak rakibimizin. At C5 giderse vezirim C2'ye gideceğim. Tamam, vezir C8. Veziri birazcık pasif kaldı. Şimdi filimizi aktif bir çapraza çıkabiliriz.
Duruma göre bir tane de H3 yapmayı planlıyorum. Bir tane H3 yapalım mı? Yapalım bir tane H3. Hani at G4'ler falan. Bir tane de hava deliği olmuş oldu. Bu tarz pozisyonlar genelde eşit oluyor bu F2'den dolayı. Aslında bir tane file 5 gelip hani ata vurmayı deneyebilirim. Tamam, file 5 gidelim bir tane arkadaşlar. Burada çünkü atları kaldırırsanız oyununuz rahatlar. Bu piyon izole olduğu için buna baskı kurmanız daha kolaylaşıyor genelde. Bakalım rakip düşünüyor. Zor bir maç olacak büyük ihtimalle. Fil G7. Evet, şimdi dediğimizi yapalım. Atı vurduk arkadaşlar. Kaldırdık atı. Kaleyle değişiyoruz çünkü oynaması kolay olacak. Bu arada piyon mu kazandım? Vezirle alınca alayım bunu. Sonra bunu alalım kale B8'e. Bir piyon kazandık gibi şu an. Şimdi rakip at E4 gelecek. Ona vezir C6. Birazcık hesap yapmam gerekiyor burada ne yazık ki. Ama sürelim biz bunu. Bu piyonu. At E4 gelecektir tahminimce F2'ye saldırmak için. Aynen, rakibinizin hamlelerini de tahmin etmek bayağı önemli. Şimdi burada vezir C6 oynadım. Vurdu, vurdum. At C3 alsa ya da fille fark eder mi? A6, A7. Tamam, bunu oynayalım biz. Bakalım rakip ne oynayacak. Çünkü bu piyonun vezire gitmesi bayağı bizim birincil hedefimiz. Ve vezir zaten buradan kaldıracaktım. Hani başka bir yere oynayacaktım. Rakibe vezir değişmeyi teklif ediyorum ki hani değişmesin. Çünkü değişirse direkt kaybediyor büyük ihtimalle. Evet. Ve böylelikle de A6 hamlem için ne oldu? Zaman kazanmış oldum. Şimdi A6 yapalım herhalde. Değil mi? Bir sıkıntı olmuyor. Kale B1 vurduk. Vurdu. Şu H2. Bunu alsa bile herhalde vezir E8, vezir E1'den sonra bir sıkıntı olmuyor gibi. Hesaplayalım birazcık, acele etmeye gerek yok. A6, kale B1 vurduk, vurdu. Şah H2, at F2, vezir E8 şah, fil F8. Hatta belki orada A7 bile oynayabilirim açıkçası. Yani %90 kazanç gözüküyor ama yine de kontrol etmekte fayda var. Şah H2, at B2. Yani vezir A8 yapıp D5'i bile alsam o da kazanç gözüküyor. Her şey kazanç gözüküyor.
Tamam, sürelim biz bu piyonu. Bakalım rakip ne oynayacak. Herhalde tek şansı bu. Tamam, değiştik. Şah H2. Evet, hadi bakalım. Bekliyoruz şimdi rakibimiz. At F2 alacağını tahmin ediyorum. Tamam, şimdi şah çekip buraya gelmemiz birinci seçenek ki en mantıklı seçenek duruyor. Ona ancak vezir A2 oynuyor. A7 sürdüğümüzde gerçi o da kazanç gözüküyor bayağı yani. At E4 oynayabilir ama. Peki başka varyantlar düşünelim. <clears throat> A7 sürsem vezir H1, şah G3, at E4, şah F4, vezir C1, bu olmuyor. Vezir E8 şah çekip fil F8'e A7 sürsem vezir H1, şah G3, at E4, şah F4, vezir C1, şah E5. Bayağı bir karışıyor orası. Çok mantıklı değil aslında o tarz varyantlara gitmem ama başka bir seçenek de yani bilmiyorum. Gözükmüyor aslında. Bayağı karıştı oyun. Daha acaba hani şah çekip at G1'ler falan da var ama ben birazcık risk almayı seviyorum. Bir daha hesaplayalım. Vezir E8, fil F8, A7, şah, şah G3, şah, şah H4'e gitsem nasıl olur? G5'e şah H5, at F6, vezir kaybediyorum. Olmuyor orası. F4'e gitmem lazım. Vezir C1, şah E5 ve bir sıkıntı yok gibi oynayalım. A7 premove. Bakalım neler, neler olacak. Bu arada at E4'e bunu da vurabilirim. Bu bile bayağı iyi gözüküyor. Ama gerek yok herhalde. Şah F4. Şah F4. Şimdi G2'yi alsa vezir çıkıyorum. Vezir G3, şah E3, vezir F2, şah D3. Mat olmuyorum. Vezir F1. Şah C2. Kaçtım herhalde. Tamam. Buna da buradan kaçmaya devam ediyorum. 45 saniyem kaldı ama işte düşünmek lazım da. Çok fazlası zarar. Şimdi bunu alsak E6'ya gidiyor. Şöyle gidelim. Şah E6. Şu an mat istiyorum. Tamam, artık bu piyonu alabilirim. Şu an şahı yok rakibin. Gayet iyi. Vezir çıkacağız şimdi.
Rakibin şahı yok bakın arkadaşlar. Çok iyi. At A6 gelirse de basit bir şekilde hani bunu alıp sonra vezir çıkıp bunu alabilirim. Ya da vezir E6 şah çekip atı alabilirim. Bir sürü seçenek var. Herhalde şah çekip atı almak daha mantıklı. Çünkü vezir çıkacağım. Yani bunu da yapabilirim. İki taş kazanıp direkt oyunu kazanmayı da garantileyebilirim ama süremiz biraz az olduğu için vezir daha önemli direkt oyunu kazanmamız için. Ya 35 saniye tabii ki çok benim için çok fazla bir süre aslında şu an. Buradan oyunu kazanmak için. Ama hani genel elimden geldiği kadar prensipleri anlatmaya çalışıyorum. Bakalım. Düşünüyorum gibi. Bekliyoruz. Rakip birazcık acele etti gibi ama kayıptı sanırım ya. Yani işte satrançta o da demin hani hesap gücü de bayağı önemli. Vezir çarpı C3 aldı. Şimdi vezir çıksam rakibin hiçbir şeyi yok. Çıkalım vezirimizi. At D7 geldi. Bir tane şah çekeyim. Atı aldım şah. Fil de aldım şah. Ve vezir G4, piyon G4 de olur. Vezir G4 de olur. Fark etmez. Vezir H7 de olur. Hatta kaç tane mat var? 1, 2, 3. 3 tane mat var galiba. Başka mat var mı? <laughs> Gören yazsın. Atlarla şah çekemiyoruz. Tamam. Vezir G4 matımızı ettik ve oyunu güzel bir şekilde kazandık. Hemen şöyle bakalım oyunda nasıl sıkıntılar olmuş mu hiç? Evet, vezir C6 en iyi hamle. Yani burada eşit diyor ilginç bir şekilde ama o vezir B8 şahı kaçırmışız. Tek hamleymiş ama zordu yani. Vezir B8 G3'e vezir B2 sanırım. Aynen böyle, pardon, vezir B2 kazanıyor. Ama bulması gerçekten hani insanın kolay kolay aklına gelmiyor buradan tekrar geri gitmesi. Ve şahtan sonra da at F2, evet vezir E8 ve A7 birazcık kötüymüş. Vezir C1. Oo, vezir C3. Ama bulması çok zor ya. Adamın vezir çıkınca at falan çıkıyorum galiba. Hani şah D5'e at F6 böyle alıyor. Ama en kötü buna güvenerek girdim yani arkadaşlar. Burada en kötü taş önde kalıyordum. O yüzden doğru hesapladığımı söyleyebilirim yani. Ama rakip de zaten bulmak hiç kolay değil. Hata yapınca hemen oyunu kazandık. Umarım hoşunuza gitmiştir, eğlenceli olmuştur diye düşünüyorum. 2440'lık bir rakibi yendik yani. Ve Anlatarak Oynuyoruz'un bugünkü bölümünü tamamlamış olduk. Hoşunuza gittiyse like atarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yorum yaparsanız da etkileşimi arttırmış olursunuz. Bizleri çok mutlu etmiş olursunuz diyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.